Evet. Bu videoyu bitirdik. İkinci videoya başladık şimdi. Dediğim gibi Beyaz Balina taraflarındayım. Buralar güzel. Plajda insanlar denize giriyor. Hava biraz rüzgarlı sadece. Havanın rüzgarlı olması insanları etkilemiyor. Denize girmek isteyen yine giriyor. Plajda denize girenleri görebilirsiniz. Almanya'da yaşayan Cahit Sakar arkadaşımızın annesinin evi. Annesinin çiçekleri. Biraz çekeyim. Görmek isteyecektir. Belki izliyordur. Cahit. Çok güzel kaktüsler yetiştiriyor annesi. Meraklı kadın sağ olsun. Güzel kaktüsler var. Cahit arkadaşım, burası senin için. Bu videonun burası senin için. Şimdi yolumuza devam ediyoruz Şarköy'e doğru. Allah izin verirse. Evet. Beyaz Balina'dayız. Beyaz Balina'nın orada çekime devam ediyoruz. Karakoç İkizyalı villalarımış. Buralarda güzel evler var. Şurada güzel bir şey yakaladım. Onu çekmek için durdum bakalım. İndim bisikletten. Evet, dalgalar buraya vuruyor. Dedim ya bugün denizde dalga var diye. Hazır buraya gelmişken Beyaz Balina'nın orada sahil çekelim.
Beyaz Balina'nın sahili. Plajı. Evet, hava rüzgarlı. Neyse, yolumuza devam edelim. Beyaz Balina. Burası, bunun arkasında Marmara 25 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada bayağı bir araba kalabalığı var. Yalnız ileride de köpekler var. Saldırırlar mı bilmiyorum ama nasıl geçeceğiz? İnşallah saldırmazlar. Şimdi geç bakalım. Evet.
İkinci köprüdeyiz. Dönüşe geçtik. Yani diğer deyişle SSK sitelerin sonundayız. Öyle de diyebiliriz. SSK siteleri buralara. Arkadaşlar videoları izledikten sonra yorum yapın. Videoları beğenin. Sizlerin değerli yorumlarını ben okuyorum. Birçoğuna da cevap veriyorum. Fırsat buldukça takip ediyorum yani. Evet. Hava güzel, sıcak. Arıkan sitesindeyiz. Yalnız dün akşam sahile çıktığımızda bir şey dikkatimi çekti. 10 kişiden 7'sinde bir kere maske yok. Çoğu maske takmıyor. Neyine güveniyorsa artık bu arkadaşlar. Maske takmayarak virüse meydan mı okuyorlar? Virüsten hesap mı soruyorlar anlayamadım ama. Virüsün akrabası yok. Kimseye kıyak yapmıyor yani. Sana da bulaşır, bana da. O yüzden. Sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol. Bir takipçimiz daha çıktı. Maske varken de tarıyorlar artık, yapacak bir şey yok.
Şelalenin oradayız. Buradan caddeye inelim. Mümkün olursa farklı yerlerden geçiyorum ki. Merhaba. Farklı yerler görelim diye. Bu adacıkların oradan geçsek mi acaba? Adacıklar duruyor ama dalga çıkmış, adacıklar kaybolmuştur. Neyse biz düz devam edelim. Hava sakin olduğu bir zaman yine adacıkların olduğu yere geliriz. Hatta direkt adaya da çıkarım. Altında şortum olur. Direkt adaya da çıkarız. Yine öyle bir güzellik olur. Duruyorsa şayet. Durmuyorsa yapacak bir şey yok. Hava sıcaklığı artmaya başladı sanki. Ben mi terliyorum? Ağzım kurumaya başladı. Takipçilerimiz artması güzel bir şey. Gerçekten geçen sene çok iyi hatırlıyorum. 4-5 kişi falan tanımıştı bizi. Hasan Bey siz misiniz videoları çeken diye. Bu sene daha fazla tanıyan var. Ben kendim çok fazla kameranın önünde olmak istemiyorum. Zaten hep şarkı çekiyoruz. Kendimizi çekmiyoruz. Çünkü millet şarkı özlüyor, belli değil. İşte kim neyi özlüyorsa onu görsün, şarkıyı görsünler. Beni görmede çok bu kadar önemli değil. Ama Facebook'taki sayfamızdan ve grubumuzdan şu çiçeklere bayılıyorum ya. Bizi görüyorlar. O yüzden istesen de istemesen de tanımış oluyorsun biraz. Oh, biraz yoruldum sanki.
Evet. SSK sitelerin şöyle geçelim. Masal Kafe orasıymış. Şimdi fark ettim. Şuradan geçelim. Belki İsmail Bey bahçededir. Jest olsun. Bak gördü beni, <laughs> dışarı çıktı. Hayır, seninle çekim yapacaktık biz. He? Ben çekimdeyim.
Kahve içiyor. Gelin kahve iç.
Ben çekim yapıyordum, bitireyim mi?
Ya boş ver, bizi çekme, başkasını çek. Meşhur olmak istemiyoruz.
Aa, meşhur oldun artık sen. <laughs> İyi hadi o zaman. Ya ben buradan geçecektim aslında. Geçemeyeceğiz herhalde burada. İsmail arkadaşımız sağ olsun bizi takip ediyor. Videolarımızı falan izliyor. Facebook'tan bizi takip ediyor. Güzel bir arkadaşımız, dostumuz başladı kendisine. İyi bir arkadaş. İkinci videoyu da burada bitirelim. Bir çay kahve molası verelim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.